League of Legends'ı sevdiğimi fakat oynamaktan hoşlanmadığımı söylesem ne dersiniz? En sevdiğim oyunlardan bir tanesi ve yavaşça başımın belası olmaya, beni delirtmeye başlıyor. Günde saatlerce keyif almamı sağlayan oyun zamanla monotonlaşmaya ve neden oynadığımı sorgulatmaya başladı. Ama asla durmadım. Albert Einstein der ki, delilik bir şeyi tekrar tekrar yapmak ve sonucun değişmesini beklemektir. İşte kendi hareketlerimin çevremdeki diğer oyuncular üzerinde bir kelebek etkisi yaratacağını ve oyun topluluğunun bu kadar hızlı ilerleyerek genişleyeceğini düşünemezdim. Beklemezdim, beklemezdik. Oyunu indirdiğimiz ve sihirdar adımızı düşünüp seçtiğimiz o andan itibaren kendimizi olayların içinde bulabileceğimiz bir dünyaya giriş yaptığımızı bilemezdik. Tıpkı o ilk maçtaki gibi. Ve biliyorum ki hatırlarsınız, hatırlayacaksınız da. O maç bir kıvılcım gibi başladı. Gittikçe de büyüdü. Aynı kazanmaya olan arzumuz gibi. Zafer için gayret eder, her gecemizi oyunda geçirirdik. Oyun çok güzeldi, büyüleyiciydi. Meta denen şey yoktu, takım derlemelerine gerek olmadan iyiydi. Çünkü her oyuncu masumdu. Ve kimin saldırı gücü, kimin yetenek gücü kullandığını bilmiyorduk. Bu yüzden her gün oyunlarda A D Swain deneyip tökezleyenler görüyorduk. Ama umurumuzda değildi. Bunlar görmezden gelinebilirdi. Çünkü o ebedi kılıcı almak için altın biriktirmeye çalışıyordu. Sonuç olarak onlar bizi beslerdi, biz de onları. Ama sonsuza kadar yapamayacakmışız gibi gelse de sonunda o ilk zaferimizi aldık. Bu yaptığımız şey her şeye değerdi. Onca hayal kırıklığı, takım içi iletişim eksiklikleri, sabrımıza hakim olamadığımız o anlar hiç önemli değildi. Çünkü o tek zafer bizim geliştiğimizi kanıtlayan bir işaretti. Her saniye bir şekilde en üste kadar çıkacağımızı, kimsenin bizi durduramayacağını söylerdik. Kazanmıştık, sona ermiştik, mutluyduk. Çok mutluyduk. Fakat bu kadar zorluktan sonra asıl olay başladı. Şimdi bile anlam veremiyorum çünkü nerede yanlış yaptığımızı bilmiyorum ama bir yerlerde bir zafer almanın takım arkadaşımızdan önemli olduğuna inanmışız. Oyunun amacı zorlu mücadelelerle karşılaşıp kendimizi geliştirmekten amaca aykırı kötü davranışlar sergilemeye dönmüş. Bizi herkesten daha üstün görmeye ne sebep oluyor? Biraz sabır ve tolerans göstermek yerine kendimiz hiç aynı hataları yapmamış, kuralların dışına çıkmamış gibi davranıyor, nefretle doluyoruz. Şimdi bir oyuncuya hata yaptığı için kızdıklarını gördüğümde kalbimin kırıldığını hissediyorum. Çünkü biliyorum ki kanser dediğimiz o kişi aslında bizim o hale getirdiğimiz biri. Son zamanlarda takımın hep birlikte saygı içinde hareket ettiği tek bir oyun bile oynayamayacağım gibi görünüyor. Ve sırf bu konuda anlaşamadılar diye birbirini tahrik eden, eleştiren insanları görmemek için kimsenin artık oyuna girmemesinden korkuyorum. Karşı takımda zaten beş düşmanım var. Neden sırf barona çarp atmayı kaçırdım diye dört tanesiyle daha uğraşayım?
İnsanlar toplulukla gurur duymuyormuş gibi konuşuyor fakat onu bu hale getiren biziz. Saklamaya gerek yok. Eğer League of Legends yaşayan bir şeyse onun kalbi biz olmalıyız. Kalp atışları durmuş durumda. Yeniden harekete geçirmeye çalışıyor. League of Legends'ı seviyorum ama oynamaktan haz etmiyorum. Eğer bunu değiştirmek için bir sebep istiyorsanız sebep siz olun. Benim oynama amacım tamamen rastgele ama aynı benmiş gibi olan insanlarla oynama hissini tekrar hissetmek. Bu hissi özlüyorum ve biliyorum ki masumiyet hala içinizde bir yerde. Bunu dünyaya göstermeyi dileyin ve değişin.